Ay babamın hafızası mı gitti acaba? Baba 1 dolar kaç lira?
1,5.
Demanstan korkuyor ve ileri yaşlarda bunarım diye endişeleniyor musunuz? Mesleğinin en iyisi bir psikiyatrist olarak size birkaç tane çözüm önerim var. Bunlardan birincisi, güne buz gibi suyla başlayın. Bir anda gözleriniz açılacak. Gün içerisinde bolca sigara için, kalorili yiyecekler istediğiniz kadar yiyin. Kilo aldım, şişmanlıyorum mu diyorsunuz? Endişelenmeyin. Bütün bunları yaptığınızda demansı görebilecek kadar yaşamayacağınız kesin. Görüyorsunuz bazen çözümler ne kadar basit. Kendimle gurur duyuyorum.